Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıflar on Nisan Cuma günü yapılan deneme sınavının sonuçlarıyla, çözümleriyle beraberiz. Şimdi bir görselimiz var. Milyonlarca çocuk ülkelerinden göç etmekte zorunda, göç etmek zorunda kalıyor. Dünya genelinde yaklaşık yirmi sekiz milyon çocuk savaş, istikrarsızlık, iç çatışma, gıda yetersizliği ve daha iyi bir yaşam arayışı için neden, e, arayış gibi nedenlerle yaşadığı bölgelerden farklı bölgelere göç ediyor diyor. Burada verilen bilgileri görüyoruz. Şıklara bakalım. Verilen görsel incelendiğinde hangisine ulaşılabilir? Çocuk hakları sadece gelişmemiş ülkelerde ihmal edilmektedir. Yani çocuk haklarına dikkat edilmemektedir. E, yanlış, çünkü burada bakın Amerika'da da yaklaşık altı nokta üç milyon çocuğun olduğunu, e, çocuk sığınmacı çocuğun olduğunu Amerika kıtasında, Avrupa'da beş nokta dört milyon kişinin olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla yanlış. Hangisine ulaşılabilir diyor. Bire ulaşamayız. Birin olduklarını elediğimizde çocuk haklarının korunması için uluslararası alanda işbirliği yapılmaktadır. Burada verilen görsele baktığımızda hiç UNICEF'ten bahsedilmemiş. Dolayısıyla bu bilgiye de ulaşamayız. Ama çok sayıda çocuk, milyonlarca çocuk hatta, sağlık gibi, eğitim hizmeti gibi birçok e, hakkından faydalanamamakta. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç Adana oluyor. İkinci soruya baktığımızda ilk çağ medeniyetleri, ilk çağ Anadolu ve Mezopotamya medeniyetleri ile ilgili bir görsel görüyoruz. Bu görselden hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz diyor. En geniş sınırlara Hititler ulaşmıştır diyor. Bakın Hititler, hemen şuradan bakalım renklerine. Hititler evet en geniş sınırlara ulaşmışlar. Dolayısıyla buraya ulaştık. İyonlar deniz kıyısına hakim olmuşlar. Bakın iyonlar kırmızı olacak. Evet, genelde deniz kıyısına hakim olmuşlar bakın. Özellikle Batı e, Anadolu'da, Ege'de. Lidyalılar Doğu Anadolu'da kurulmuşlar. Lidyalılar hangi renk? Yeşil. Doğu Anadolu'da mı kurulmuşlar? Hayır. Anadolu'nun bakın şöyle gösteriyoruz. Batısında kurulmuşlar. Cevabımız o yüzden Ceyhan olacak. Anadolu'da birçok uygarlık kurulmuş. Evet. Üçüncü soruya baktığımızda halk oyunları, düğünler, el sanatları, geçmiş dönemde zeybek, halay, horon, karşılama gibi oyunlar oynanırmış. Ee, geçmişten gelen halk oyunlarımız devam ederken hayatımıza modern danslar da girmiş. Düğünler evlerin önünde kır düğünleri şeklinde iki üç gün sürerdi diyor. Şimdi salon düğünü haline dönüşmüş ve üç dört saatte bitiyor. El sanatlarına baktığımızda bakırcılık, kalaycılık, semercilik, sepetçilik gibi olaylar var. Geleneksel el sanatları sanayileşme ile yok olmaya başlamış. Günümüzde daha çok hobi amaçlı yapılıyor. Hangisine ulaşılabilir? Kültürel unsurların değişimi ve sürekliliğine. Evet, bakın burada bir değişim var. Burada. Ama burada da bir ne var?
Süreklilik var. Geçmişten gelen halk oyunlarımız devam ediyor. Burada bir de süreklilik var. Ama dans da hayatımıza, modern dans hayatımıza giriyor. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Diğer soruya baktığımızda geçmişte yaşamış insan topluluklarına ait kalıntıların bulunduğu yapı alanlara e, tarihi mekan adı veriliyor. Hangisi tarihi mekan olamaz diyor. Çatalhöyük e, geçmişte yaşayan insanlardan kalan, Topkapı Sarayı Osmanlı Devleti'nden kalan, Safranbolu yine Osmanlı Devleti'nden kalan ama Manyas Kuş Cenneti bu bir doğal varlık arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Beşinci soruya baktığımızda dağ, göl ve platonun tanımları verilmiş. Buna göre hangisi dağ görselde, hangisi göl, hangisi plato? Şimdi bakın şu dağ yamacı, dağ olduğunu görüyoruz. Çünkü belli bir yükseltisi var, zirvesi var. Dolayısıyla bir dağ olacak. Hemen bu iki şıkkı elerim. Ya Ceyhan ya Denizli olacaktır cevap. Ee, buraya baktığımda, üçe baktığımda ise bir su birikintisi olduğunu görüyorum. Dolayısıyla e, göl, platoda zaten çevresine göre yüksekte kalan düzlüktü. Bakın şu bölge düzlük. Dolayısıyla burası da plato olacak. Cevabımız Denizli oluyor. Altıncı soruya baktığımızda benim yaşadığım yer ve çevresi oldukça engebelidir diyor. Engebeli. Yükseltisi çok fazladır diyor. Ülkemize yükseltinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesiydi. Yükseltisi çok fazladır diyor. Ortalama yükseltisi yaklaşık iki bin iki yüz metredir. Düz araziler yok denecek kadar azdır. Belli başlı yüzey şekillerini sıra dağlar, geniş platolar ve ovalar oluşturur diyor. Ona göre Ebru nerede, hangi bölgede yaşıyor olabilir? Yükseltinin iki bin iki yüzleri bulduğu ülkemizin en yüksek e, ve en engebeli bölgesi Doğu Anadolu bölgesi olduğu için cevabımız Doğu Anadolu bölgesi olacak. Ege bölgesinde yükseltinin e, deniz kıyısında azaldığını görüyoruz. Marmara bölgesi yükseltisi en az olan bölgemizdi zaten. İç Anadolu bölgesinde de sıra dağlardan ziyade tek dağlar var. Ayrıca e, geniş platolar, ovalar var ama sıra dağlar oldukça az. Artı yükseltisi zaten iki bin iki yüz metreleri bulmaz. Daha çok bin altı yüz bin beş yüz metreler civarında diye cevabımız Bursa olacak. Yedinci soruya baktığımızda görselde verilen bilgiler değerlendirilen hangi kültürel unsur hakkında bilgi sahibi olunamaz? Yemekler, halk oyunları, el sanatları, kıyafetler. Gezi programımızın bugün e, bu bölümünde Konya'dayız. Konya'da geleneksel evlerin ön kısmı hayat olarak düzenlenmiş. Günlük yaşam genellikle burada geçmiştir. Ahşap bir merdivenle çıkılan ikinci katta ise geniş bir sofa e, ve bu sofaya açılan e, büyükçe bir oda yer almıştır. Evlerde iğne teknikleriyle işlenmiş bindallılar. Bakın bindallı kıyafetler gitti. Şalvar, cepken, yelek bunlar kıyafet grubu. Gündelik hayatta giyilmiş bakır ve pirinç malzemeden yapılmış kazan, sini, leğen bunlar da el sanatları ile ilgili arkadaşlar. Ibrık bunlar da gitti. Mutfak kaplarına kullanılmıştır diyor. Bamya çorbası Kuzu tandır. E, yemek kültürü de gitti. Cevabımız ne olacak? Halk oyunları olacak. Sekizinci soruya baktığımızda Lidyalılar altın parayı bulmuşlar. Frigler demirden yapılmış çingelli iğne, e, göbekli hamam taslarını bulmuşlar. Hititler anal adı verilen yıllıkları yazmışlar. Urartular da Şamran sulama kanalını yapmışlar. Bir de Van Kalesi'ni yapmışlar. Hangisi söylenebilir diyor. Çok tanrı dine inanmışlardır. Burada çok tanrı dine inandıkları ile ilgili bir bilgi yok. Hani e, mesela Friglerde en önemli tanrı bereket tanrısı Kibele'dir dese, hani en önemli dediği için e, çok tanrı din diyebiliriz veya Hititlerde tanrılarına hesap verme korkusu dese diyebiliriz ama böyle bir bilgi yok. Biri almayacağız. Birin olduğunu elediklerimizde zaten cevabımız deniz olarak çıkıyor ama bakalım. Tarıma ve savunmaya önem vermişler. Evet, Şamran Sulama Kanalı tarımı geliştirmek içindi. Van Kalesi savunma içindi. Maden işçiliğinde gelişmişler. Bakın maden işçiliği e, demirden yapılmış çengelli iğne. Artı burada da ne var? Altın para var. Tarihi kayıtlar tutmuşlar. Tarihi kayıtlar anal denilen yıllıklar. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Dokuzuncu soruya baktığımızda Ramazan ve Kurban bayramlarında aileler, akrabalar, komşular ve arkadaşlar bir araya gelir. Dini bayramlarda pek çok gelenek yerine getirilirdi. Büyük ziyafetler, e, büyükler ziyaret edilir, pardon, eller öpülür. Misafirlere ikramlarda bulunur. Dargın olduklarımızla barışılır. Milletçe kutladığımız bayramlar kültürel değerlerimizdendir diyor. Bu bayramlarla ilgili hangisi söylenebilir? İnsanlar bir araya geldiği, evet, büyükler ziyaret edilir diyor. Pek çok arkadaşla, komşuyla görüşülür diyor. Dolayısıyla bir cevaplarda olacak. Birlik ve beraberliği güçlendirdi. Evet, milletçe kutladığımız diyor. Birlik beraberlik güçlenir. Dostluk ve ilişkiler geliştirilir. E, dargın olduklarımızla barışırız diyor. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç olacak. Son soruya baktığımızda ise İstanbul e, Arkeoloji Müzesi, Hazreti Mevlana Türbesi, Zeugma Mozaik Müzesi. Bur- buraları ziyaret eden bir turistin hangileri hakkında fikir sahibi olabileceği söylenir. Tarihi eser hakkında fikir sahibi olabilir. Niye? Çünkü burada el yazması, e, kitaplar, levhalar, bakın musiki aletleri var. Tarihi nesne hakkında bilgi sahibi olabilir. Evet. Yine e, sikkeleri söyleyebiliriz burada. Artı Mevlana Müzesi tarihi eserdir. Zeugma e, mozaik bölümü tarihi eserdir. Doğal varlık diyor. Hayır, doğal varlıkla ilgili burada herhangi bir bilgi söz konusu değil. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki, yani Bursa olacak.